Çözüm rehberimden hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Bigo Live'da P K nedir, nasıl başlatılır ondan biraz bahsedeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet, Bigo Live bildiğiniz gibi çoğu özelliğiyle canlı yayın dünyasını ve kendine has yapısını buluşturan bir sosyal medya uygulaması arkadaşlar. Bir canlı yayın platformudur. Ee, bu özelliklerden biri de bildiğiniz gibi P K. P K'nın kelime anlamı nedir? Player Knockout, yani oyuncuyu knockout etme, karşınızdaki kişiyi yenmeye çalışmanız arkadaşlar. Bu ikisinin kısaltma Player Knockout, yani P K olarak baş harflerini alıyor. Bu özellik Bigo Live'da canlı yayın dünyasının en heyecanlı anlarına öncülük ediyor arkadaşlar. Etkileşim, sohbet ve eğlence odaklı bir canlı yayın uygulaması olan Bigo Live, kullanıcılarının canlı yayın yapması için birçok teknolojik özellik sunmakta. Eğlenceli ekran filtreleri, canlı toplantı odaları ve yeteneklerini sergilemesi için farklı özellikler sunan Bigo'da en çekişmeli ve en eğlenceli, en, en eğlenceli anlardan biri de P K etkinlikleri sırasında gerçekleşiyor. Ee, gösteri veya eğlenceli içerikleri üreten yayıncılar P K sırasında karşılarına bir rakip davet ederek hünerlerini sergiliyor ee, ve kendilerini destekleyen kullanıcıları yayına davet ederek bu anları hayranlarıyla paylaşıyor arkadaşlar. P K etkinliği sırasında izleyenlerin hediye göndererek desteklediği ve kazanmasına yardımcı olduğu yayıncılar müzik, dans, oyun ve farklı yetenekleri sergilerken destekçileri sayesinde gelir elde edebiliyor veya yeni insanları kendilerini keşfetleme, keşfetmesi için fırsat edinmiş oluyor. Uzak Doğu kültürlerinde oldukça popüler olan P K, karşılıklı rekabet ve karşılıklı mücadeleyi temsil ederken Singapur merkezli Bigo Live için de önemli bir özellik olduğunu söyleyebiliriz. beş dakika ve yirmi dakika aralığında sürebilen P K etkinlikleri yayıncılar karşı karşıya gelerek birbirlerine kıyasaya yarışabiliyor arkadaşlar. Her türlü oyun kategorisinde vesairede bu özelliği kullanmak için tek yapmanız gereken başka bir kullanıcıyı yayınıza davet etmek. Zaten birazdan bahsedeceğiz nasıl P K'yı başlatabilirsiniz. Buna ek olarak aile ve etkinlik P K'larına katılan yayıncılar birçok ödül kazanarak hem hayran kitlesini oluşturabilir hem de yeteneklerini sergileyerek önemli gelirlere kavuşabilirler. Bigo Live üzerinde eğlenceli içerikler oluşturarak bu eğlence, e, bu eğlenceli içeriklerinizi P K anlarınızı kaydedebilirsiniz. Arkadaşlarınıza unutamayacağınız video ve görsel içerikler oluşturabiliyorsunuz. Popüler olmak ve daha çok kişiye ulaşmak için P K aktiviteleri oluşturup bu içerikleri daha sonra takipçilerinizle paylaşabilirsiniz. Şimdi geliyoruz nasıl e, P K'yı başlatacağız arkadaşlar. Uygulamayı açtınız ve aşağı tarafta zaten canlı yayını başlatmak için şöyle bir yuvarlak simge var. Buraya basıyoruz. Bastıktan sonra hemen böyle bir canlı yayın şeyi sizde açılacak. Hemen sağ alttan bakın şurada sarı bir simge var. Buna basıyorsunuz. Hatta burada zaten P K yazıyor. Buraya da basabilirsiniz. Ama buradan yapmayı tercih edelim. Buraya basıyoruz arkadaşlar ve böyle bir ekran yine bizi karşılıyor. Bakın burada P K, takım P K'sı, fan P K'sı vesaire var. Gördüğünüz gibi hangi P K'yı yapmak istiyorsanız buradan seçiyorsunuz. Biz normal P K'ya bastık. Takım P K'ları da şu şekilde oluyor arkadaşlar. iki iki, üç üç vesaire o şekilde girerek aynı şekilde P K'yı başlatıyorsunuz. Tek farkı sadece takımlı oluyorsunuz. Yani üç v üç, dört v dört, iki v iki gibi.
Şimdi buraya da bastık. Geldik buradan P K'ya bastık. Ve böyle bir yer sizi karşılıyor. Ayarlar var. İşte rastgele P K mı, arkadaşlarla mı vesaire diye nasıl atacaksınız burada gösteren bir simge. Ayarlara hemen geliyorsunuz. Ve burada arkadaşlar P K'nın modunu ve zamanını ayarlayacaksınız. Tek tur mu P K atacaksınız yoksa üç P K'nın en iyisi mi? Bu üç P K'nın en iyisi nedir? Ee, üç defa P K atıyorsunuz, atıyorum beş dakikalık seçtiniz. O beş dakikalık P K'larda üç tane P K'da en iyi kim kazandıysa, mesela ikisinde siz kazandınız, birinde o kazandı vesaire gibi. O şekilde siz kazanmış oluyorsunuz. Veya fasulyeler devam ediyor. O şekilde en fazla fasulyeyi alan kazanıyor. Tek tur P K'da zaten direkt kim kazandıysa o kazanıyor arkadaşlar. Tek oluyor yani. Bir daha ikinci bir P K başlatmıyorsunuz. Kim kazanıyorsa o direkt kazanmış oluyor. Şimdi aşağıdan da zamanı ayarlıyorsunuz. beş dakika mı, on dakika mı, on beş mi, yirmi mi diye ayarlıyorsunuz ve kaydete basıyoruz. Bunu da hallettik. Artık ne yapacağız? P K'yı başlatmak için arkadaşlarımıza mı rastgele mi onu seçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlarımızı seçtik. Arkadaşlarımıza yapmak istiyoruz. Tabii eklemeniz lazım böyle, e, arkadaşlarla yapacaksanız. Bastık buna. Ondan sonra arkadaşlarımızın olduğu bir ekran çıkacak. Kime P K atmak istiyorsanız ona basıyorsunuz. Hemen buradan P K isteği yolluyorsunuz. Ve karşı tarafa P K isteği gidecek arkadaşlar. Tek durumu üç P K'nın en iyisi mi yine burada size soruyor. Tek tur diyoruz. P K'yı başlat diyoruz. Ve o kabul ettikten sonra P K'nız başlıyor. Bu şekilde bir ekran sizi karşılıyor. Aşağıda bağış barlarınız çıkacak ve sizin chatiniz, destekçileriniz size destek atacak. Karşı tarafında destekçileri atacak. Kim kazanırsa, e, kiminki fazla gelirse o kazanacak arkadaşlar. Bu şekilde P K olayı oluyor. Tabii P K'nın avantajları çok fazla. Hem sizin karşı tarafın izleyicisiyle buluşturmuş oluyor, sizi tanımış oluyor karşı taraf. Onlar da, e, sizin, e, takipçilerinizden, destekçilerinizden faydalanıyorlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde tek ekrana düşüyorsunuz. Yani ikinizin de izleyici kitlesi aynı yayını izlemiş oluyor ve ortak bir izleyici kitlesine hitap ediyorsunuz P K attığınız zaman. Yani kazanırsa, kazansanız da kazanmasanız da her türlü karlı çıkacağınız bir işlem, bir oyun arkadaşlar. Yani karşınızdaki kişiyi tanıyın, tanımayın, rastgele P K da atabilirsiniz. Dediğim gibi takımlı P K'lar atabilirsiniz. Bu şekilde kendilerinizi, e, Bigo kitlesine tanıtmış olursunuz. Tekrardan belirteyim. Bol bol P K atın yani. Videomuz bu şekildeydi. Sorularınız olursa yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Kendinize iyi bakın.